Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, Nuri Asan tesislerinde basın mensupları ile bir araya gelerek Kocaelispor ile oynanacak karşılaşmayı değerlendirdi. Reis, zor bir maç olacaktır ifadelerini kullandı.
Also äh, wir denken, dass sehr, sehr happy
Zaten oynamış olduğumuz karşılaşmadan sonra basın toplantısında almış olduğumuz üç puan sebebiyle çok mutlu olduğumuzu söylemiştim.
and uh, now about the Kocaeli.
Bu hafta da Kocaelispor'a karşı oynayacağız.
So the team uh, from Northeast um, uh, physically strong team.
Fiziksel anlamda çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız ki zaten bunu da Trabzonspor'a karşı oynamış oldukları karşılaşmada göstermişlerdi.
Uh, especially strong uh, I think about uh,
Zor bir karşılaşmaydı açıkçası. Bizim için de Trabzon karşılaşması zor olacaktır diye düşünüyorum.
and uh, uh, from
Kocaelispor güçlü bir takım. Özellikle e, fiziksel anlamda güçlü bir takım.
uh, they are very quick um, fighting and uh, match.
İkinci topları özellikle e, kazanma anlamında da etkili bir takım.
And then uh, I hope we can show good performance and also uh, I uh,
Biz de buna göre hazırlıklarımızı tamamla-, e, tamamladık. Umarım güzel bir performans gösterir ve istediğimiz sonucu alırız diye düşünüyorum.
and uh, gonna uh,
Ama elbette ki zor bir karşılaşma olacaktır.
every three um, for this game, um, uh, a lot.
Bu hafta oynayacağımız karşılaşmaya aynı takımla çıkacağız. Aynı kadroyla çıkacağız.
Um,
Tabii daha sonrasında, e, ne olacak ona bakacağız.
we can uh, and then
Defalarca zaten söylediğim gibi gerek başkanımızla gerek futbol direktörümüzle zaten düzenli bir şekilde görüşmelerimizi yapıyoruz, konuşuyoruz kendileriyle.
um, training camp uh, uh,
Ama bir hoca olarak bence bu benim görevim değil, transferlerle alakalı açıklama yapmak.
uh, promotion
Zaten bunu, e, futbol direktörümüz, yeri geldiğinde de başkanımız Yüksel Yıldırım zaten yapıyor.
sport director and
Biz ise önümüzde oynayacağımız, e, oynayacağımız, bu hafta sonu oynayacağımız Kocaelispor karşılaşmasına odaklanmış durumdayız.
for me to
Tabii bu maçtan sonra bakacağız, yeni transferler geldikten sonra neler yapabiliriz, onların adaptasyonu anlamında, onların takıma entegre olması anlamında neler yapabiliriz? Ee, biz de ona bakacağız elbette. Sonuç olarak onların da olabildiğince çok hızlı bir şekilde o adaptasyon sürecini tamamlamaları lazım.
But uh, day to day,
Sonuçta buradaki futbol, buradaki kültüre odaklanmaları, odaklanmaları, adaptasyon sürecini tamamlamaları kolay olmayacaktır ama biz de onlara yardımcı olmak adına elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
wollen and uh, yeah, future.